Selam millet. İsmail Yüksek transfer olabilir. Fransız devi Marsilya, Fenerbahçe'nin genç orta saha yıldızı İsmail Yüksek için tam 10 milyon euroluk bir teklif hazırlıyor. Ama durun, Fenerbahçe onu kolay kolay bırakmaya niyetli değil. Yönetim, İsmail'i takımda tutmak için kararlı ve maaşını 50 milyon TL'ye çıkarıp sözleşmesini 2028'e kadar uzatmayı planlıyor. İsmail oldukça popüler bir oyuncu. Wolfsburg, Benfica ve hatta Atletico Madrid bile 25 yaşındaki milli oyuncumuzla ilgilendi. Atletico'nun satın alma opsiyonlu kiralama teklifi reddedildi. İsmail hakkında kısa bir özet. 6 numara olarak da bilinen merkez orta saha oyuncusu. 2020'de Gölcükspor'dan sadece 65 bin euroya transfer oldu ve Fenerbahçe formasıyla 100 resmi maça çıktı, 2 gol attı ve 7 asist yaptı. Geçen sezon 47 maçta oynadı, 1 gol ve 6 asistle katkıda bulundu. Euro 2024'te Türkiye'yi temsil etti ancak Hollanda ile oynanan çeyrek final maçını cezası nedeniyle kaçırdı. Şu anda İsmail Fenerbahçe'nin en düşük ücretli oyuncularından biri ve Sofyan Amrabat'ın gelişinden beri oynama süresi azaldı. Mevcut duruma rağmen İsmail Avrupa'ya transfer olmaya açık. Fenerbahçe ona büyük değer veriyor ve en az 15 milyon euroluk bir bonservis bedeli belirledi. Marsilya'nın teklifi Fenerbahçe'yi ikna etmeye yetecek mi? Yoksa İsmail, yükseltilmiş maaşı ve uzatılan sözleşmesiyle kalacak mı? Zaman gösterecek. Daha fazla güncelleme için bizi takipte kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.